Orta, büyük veya kalça çıkıklığına yatkın bir ırk sahiplendiyseniz dört aylık yaşta yaptıracağınız kalça muayenesi ileriki yaşlarda köpeğinizin kalça ağrısı çekmemesi için çok çok önemlidir. G P S orta, büyük veya kalça çıkıklığına yatkın ırklarda iki binli yılların başından beri yapılan bir yöntemdir. G P S işlemi sırasında kalça kemiğinin bir bir buçuk santimlik kısmını koterize ediyoruz. Geriye kalan kısım büyümeye devam ederek kalçanın anatomik yapısını değiştirerek bize yaklaşık on beş yirmi derecelik bir açı kazandırıyor. Bununla beraber ileriki yaşlarda hastanın yere bastığı zaman bacağının kalçasından çıkması veyahut da buna bağlı olarak yaşayacağı ağrı minimize edilmiş oluyor. Bu prosedür on altı yirmi iki haftalık yaşta uygulandığı zaman bundan sağlayacağımız yarar maksimum düzeyde. Bu yüzden dört aylık yaşta köpeklerinizi kalça muayenesine götürmeniz oldukça önem kazanmakta. Bu uygulama sırasında köpeğiniz sedasyonda ve anestezide olduğu için bu işlem sırasında ve sonrasında hiçbir ağrı çekmez. Hasta yürüyerek gelir, aynı gün evine yürüyerek taburcu edilir.